Toplam altmış altı milyon liraya mal olan Özel Tekden Hastanesi yirmi dokuz Ekim Bulvarı üzerinde hizmete girdi. Hastane gelişmiş tıbbi cihazlar ve yirmi yedi hekimiyle Denizlilere hizmet veriyor.
Sağlık sektöründe son on yıldaki yatırımlarıyla dikkat çeken Özel Tekden Hastanesi yeni hastanesini yirmi dokuz Ekim Bulvarı üzerinde Denizli halkının hizmetine açtı. Hastanenin yatırım maliyeti altmış altı milyon lirayı buldu. yirmi yedi Ekim'in görev yaptığı hastane on beş bin metrekarelik bir alan üzerine kurulu. Hastane yetkilileri beş yıldızlı otel kalitesinde hizmet ürettiklerini söylüyor. kırk beş sağlık memurunun yanı sıra yüz on yedi farklı personeliyle toplamda iki yüz kişiye istihdam sağlayan merkez, bünyesinde suit odalar, yedi ameliyathane, anjiyografi merkezi ve Tesla M R bölümüyle dikkat çekiyor.
Ve sürekli şu telefonlarla karşılaşırız. Ben acil hastayım, niye bekliyorum? Acil servislerde ciddi bir sıkıntı olduğu için biz burada acil servis yapılanmamızı da ciddi anlamda güçlendirdik. Ve şu anda ilk baştan en güçlü girdiğimiz yapılanmalardan biri acil servis. Ve şu anda acil servisten farklı almıyoruz. Yani kamuya giden bir hasta nasıl bir ücrete tabi olacaksa bizde de aynı ücrete tabi olacak şu anda acil serviste. Ee,
Akademik personele de sahip olan hastanenin Denizli ekonomisine de önemli katkı sağlayacağını söyleyen uzmanlar amaçlarının bölge hastanesi olmak olduğunu söyledi.
Bu dönem için işte yirmi bin kadar bir hemşire mezun olacak gibi bir takım yaklaşımlar var ama mezun olan doktor sayısı ve sağlık çalışanı sürekli devlet yirmi bin otuz bin sayılarda sürekli kontenjan K P S S'den dolayı bu sefer özellerde iş verimi düşüyor. Yani çalışan personel bizde tam adaptasyon sürecini yaşadığında tekrar K P S S gibi önümüzde bir şey var. Devlet aldığı için verim bu sefer düşüyor. Biz istiyoruz ki bunları normalde bizim yatak kapasitemize göre, yatak kapasitemiz kaç? Bizim iki yüz elli. Bu da yardımcı sağlık personeli nedir? Çalışması gereken. Bunlar aslında normalde özel sektöre biraz daha bakış açısının de, şeyin Sağlık Bakanlığı'nın üvey gibi değil de daha böyle öz. Çünkü bu yatırımlar gerçekten çok ciddi yatırımlar.